Aa. Öldü bu. Bu kadar ya. Velkoz 650 LP Challenger. Aynı adamlar rövanşa geldiler.
Aman.
Ya tamam, sıkıntı yok abi ya.
Ha.
Devam edelim. Sen ne yapıyorsun ya? Eyüp Dragon'a gel. Adamlar swap yaptı ya. İlk pick'ten bana Echo al yaptılar. Neden acaba? Arkadaşlar karşı ligleri söylüyorum. Bir kere Maokai'nin 46 KDA'sı var abi. 4 maç %100 win. Grandmaster Diamond 2, Diamond 3, Diamond 4. Esnek ligleri ise Velkoz 650 LP Challenger, Kalista 700 LP Challenger, 400, 140 Grandmaster, 17 Master. 5 kişi Duo Premade girmişler.
Hani
Tryhard oynadım. Challenger'lar falan var yine aynı şekil. Biz de platız yani. Bizim hepimiz plat 4-0 puanız artık. 3 milyon Velkoz geldi.
yapmaya
Hayatıma küstürdüm. Let's go arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
fazla yola
Tryhard oyunlara başlıyoruz. Herkes ciddi bir tryhard.
Yok.
Flash yoksa gel.
Ya gidiyor, geliyor.
Yok yok yok, flash yok.
Oyna oyna.
Alsın scuttle'ı, smite'ım yok.
Gelsene bot.
Geldik geldik. O flash ne ya?
Görmedim geldiğini.
Ne atacak?
E atacak. Ben seni görmedim de E atacaktı diye şey yaptım. Bence benim için kill okey bu arada ya. Şu an bota base'e gittiğimde bir MR bir de AP alırsam yok ederim sanırım ya.
Ha, yok ya zaten bana
2 AP'ler ya. Daha TP'm var bir de, yaparım yani.
Arkadan geliyorum ben. Patlangaçtan atlayacağım.
Gelin altıyım ben.
Tamam.
Flash atarsan takip ederim diyecektim.
Hadi.
Flash'ı yok.
Başım mı oldu?
Eyüp vur öldür.
Sal sal.
Aynen.
Güzel. Velkoz flash 12-0 Velkoz F.
Ben nasıl
Aa, okey, TP geldi.
Go go koş koş.
Geliyorum ben de.
Bas ulti istiyorsan şey. Ben şey yaparım abi.
Bas.
Geldim geldim.
Onlardan da geldi TP.
Alayım ben onu istersen.
Alabilen alsın.
Kardeşim ölsen hala ne dileniyorsun ya? Hala heal sanki.
Gir gir gir. Ha, enayiye bak hemen.
Alırız bu arada onu.
Çıkma da harbiden.
Bana mı atmam istiyor ya?
Hadi Eyüp.
Bizimkiler gitti bedava plate. Allah.
Oyna oğlum League of Legends.
Beyler montaj çekti adam amına koyayım.
Nasıl kestin la? Flash attı mı?
Oğlum adam
Bariyer flash'ı vardı onun. Kled 2 dakika uzaklaşsana ya.
Lan ne ben? Tamam tamam.
Ulan altını paylaştık. Anasını satayım. Dal şuna, dal dal. Go go go.
Bota geliyorum, bota geldim, bota geldim.
Tamam go ma.
E yok ki.
Go ma ne? Değil misin ya? Tamam adamsınız abi. Çok iyi.
O adam çok tank ya.
Alamaz mıydık ya Mo'yu?
Yok yok. O adam
Sana da oğlum tut oltayı.
Mana yok ya.
Oğlum adamlar benim üzerimde oynuyor.
Burası lose ya.
Kaybettiğimiz abi burayı.
Mana yoktu bende. TP'yi sizin için attım ya. Bence farm yapalım. Zaten güçleniyoruz daha fazla. Boş fight atmayın yani artık.
Niye Ezreal scale olmuyor mu?
Oğlum Ezreal mı Kassadin mi?
Koç çek.
Aa, yine mi lose orası?
Ulan şeyi niye almadın? Alameti niye almadın?
Ben alayım mı?
Kanka burayı fightlayalım.
Gelsenize bir şekil fight yapalım burada.
Hasan at ultiyi.
Neyse dur.
Gel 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 gel.
Bende can yok bu arada.
Gel basayım.
Hasan basalım çanları.
Gel.
Sende mi kalayım ben?
Şunu alsana. Ah.
Vurdum da.
Ah. Oynardık orayı, ben boşa
Keşke Eko'yu
Kanka bana
öldüm.
Kalista'yı çekti.
girmen lazım. Bana girmen lazım.
Bas.
Aldınız ya. Aldınız VP. Gel gel dön Eyüp.
TP geliyor, TP geliyor. Mako'yu TP'si geliyor. Yumi gel, Yumi gel.
Maokai.
Başlasaydık keşke Ejder'e.
Kanka şuna bir tane vursaydınız oğlum.
Bu Ejder'i denemeyin.
Gireceğim bir şekilde. Buna giriyorum. Şş.
Al abi buldum ben.
Heh. Anasını satayım böyle oyunun ya.
Yediniz son.
Ben iki kere boş yere öldüm ya.
Şafak orada Eyüp gelse alıyor muyduk almıyor muyduk?
Ah, kanka bokunu çıkartıyorsun.
Kanka sen Şafak söylesin. Bir sus.
Yo bokunu çıkartıyorsun.
Şafak söyle.
Ya tamam,
Oğlum.
Bırak.
sıkıntı yok abi ya.
Kanka
Devam edin. Baron alacaklar. Tartışmaya gerek yok.
Kanka bu arada 3 ejder oldular bak.
Ya oldular çünkü ejder ejder diyorum.
Kardeşim bak oyuna maçı kazan.
Hala bitti, kuleye vuruyorsunuz.
Adam gidip Kalista'ya vuruyor ejder ejder diyor.
Lan ben yürümüyorum.
Ya farm. Ya şu Pezo ne yapıyor ya?
Yanlışlıkla Kalista'yı bozdum. Abi baron alalım. Ekobot'ta.
Bu burada.
Oğlum Velkoz nereye gitti lan?
White de yok.
Gel deneriz bence ya. Kalista da base'de.
Öldü bu. Base atayım mı?
Yavaş yavaş.
Geleyim mi TP? Alameti açtıysa TP'lerim ya kanka. Alameti TP atılıyor mu lan?
Bu sadece vurdursak yeter ya.
TP attım ya. Mid'den ittirseniz de TP attım buraya.
Eyüp red çıkacak.
Tamam.
İttir ittir ittir.
Bota gelin. Bota kill geldi.
Hayır hayır, mid'den ittirsin birisi. Kled falan.
Hasan bir de buff ver istiyorsan.
Kled mid'e vursun abi. Abi mid'deki minyonlar gitti bile.
Yetişmedi ama ya.
Ben bota veriyorum bak.
Bot mid abi, iki kişi. Ben mid'i bir daha bufflayacağım. Kled topu bufflasın abi. 1-3-1 okeyiz bence.
Şimdi direkt öldürebiliyor muyuz ya?
Tamam, pressure'ı koydum ben.
Lan ultim nasıl havadan gitti öyle?
Topa gideyim mi ben?
Boş yap.
Yavaş oynayın. Yavaş oynayın. 1-3-1 hiçbir şey yapamazlar.
Salayım mı Vahit seni?
Gözünüz hep bende olsun.
Hayır hayır, salma.
Bak bottan açıyorum ben de. Yardım var mı botu?
Salma salma, gel benimle.
Sen?
Var var, ben varım.
Ben
Yenilmez var bende.
Aynen aynen. Vur.
tamam, alıyoruz bak aşağıyı. Tamam. Ulti atamadı.
Nice.
Çok iyi, bitti oyun.
Bitir.
Tamam. Ya gözyaşı bitmeden oyun bitiyor. Tilt oluyorum ya.
Şu adama tek atmamız yok mu ya?
Yok ya. Allah! Bitirin oyunu la, ölmesin çocuk.
Bitir bitir ölmesin çocuk.
Tamam bitir bitir.
Lan bitir.
Bitir diyor, vurmuyor şerefsiz.
Hasan görüyorsun.
<laughs> Bitir bitir diyor var ya, gram vurun minyona vuruyor.
<laughs>
Güzel ya, temiz win aldık GG.
Oh.
Ya ben Zed Yasuo'yu paso banlama taraftarıyım ya. 1 milyon Zed Yasuo falan gelecek. Beni zorlayacak, ben istemiyorum.
Gelsin ya.
Aa, çare yok.
Ben Jarvan'ı çekerim Baran bunlara. Neden diyeceksin?
Ben bunu alıyorum.
Yuumi var. Bence AD alma. Yok, AP al. Syndra Cassio ikisinden birini al.
Zil zaten kanka.
Abiler bak, adamlar Yuumi şey aldı. Biz Kai'Sa Nautilus alalım. Rune yapıyorum.
Knight öyle kalmış da.
Okey bro. Abi aynı adamlar bizi yenmek için bayağı istekliler sanırım.
Ya bunlar kim?
Bizim bot lane'i almış yani.
Aynen aynen.
Öyle ona o Lee Sin'i banlatırım o Eko'yu, anladın mı?
Oğlum smite yok. Son saniye aldım bana.
Elini ayağını.
Ulan smite.
İlk geliyordu.
İlk lose'umuz White
Vallahi.
Misin White?
Vallahi.
Bir tek Wait'i sayıyor.
Aynı adamlar ya. Aynı adamlar.
Tamam almış almış smite almış.
Rövanşa geldiler. Bir şey diyeceğim. Ben full tank gitsem okey mi?
Evet.
Evet.
Zaten öyle gitmen lazım abi.
Ama Velkoz true koymaz mı?
Aynen.
Ya full damage yani. Vel'Koz'un bu ne yapıyor ya?
Beyler size bir şey diyorum. Şimdi bot lane hiçbir şekilde kaybetmiyor. Top lane kazanıyor mu kaybediyor mu?
Zaten.
Onu söylesene.
Kazanıyor.
Tamam.
Ya ben kazanıyorum.
Okey. Ekko sana gelecek 3. dakikada, ona dikkat et. Bana yardıma gel. Midi dilediğin gibi oynayabilirsin. Sana ayak uyduracağım ben. Push veya değil. Pushlarsan arkanda oynayacağım. Set gelsene. Pushladıktan sonra. Oy dur bir dakika. Baran full pushla sen. Flash'im yok benim.
Botumu da kullan.
Benim flash'im yok.
Tamam ben alacağım.
Oha.
Eline sağlık. Baran pushlamaya çalış. Set bir gözüm bende olsun. Scuttle'a gidiyorum.
Bende.
Tamam. Aa aşağı scuttle almış adam. Ne alaka lan? Geliyorum, kaç.
Helal.
Flash at.
Aldılar ya.
Gerekirse. Gelsene Set.
Koşuyorum.
Tamam tamam.
Heal'ım var da.
Nerede bu Pezo ya? Aa, bu Pezo'nun flash'ı yok.
Client'i var onun.
Bana geldi, öldüm.
Ne yapalım koridoru?
3 saniye. Döndüm.
Oynayabiliriz ya şu an abi.
Döneceğim.
Oh.
Ah! Elim kaydı. Aldım mı helal?
Çek geldi tersten, dikkat edin.
Gidiyorum buraya doğru ben.
E'sini bekliyorum.
Tamam. Kaçırdı kaçırdı.
Buradayım.
Girebilirim birine.
Arabaya aldım.
Tamam tamam, zorlama. Pardon ya.
Güzel ya.
EQ'm kaçtı anasını satayım. Okay. Ben aldım bunu, tamam.
Gelmek istiyorsan.
Babalar dikkatli olun.
Oh. Ben öleceğim ya.
Gelmiyorum ben oraya ya. Ölmezsin ölmezsin, çok geride kal Baran. Ölme, sadece farm. Bırak baskı kursun, benim bir şeyim yok haritada.
Vahit abi alameti alıp bota gelsene. Flash'ı yok, E atarsın.
Buraya geliyor ya. Baran. Burada fight yapalım, kazanırız.
Tamam gel.
Ben bir tapa doğru gideyim mi? Move'layayım mı?
Git git, ben ölmem tek.
Ekko da 6 level. Velkoz'da flash atacağım Baran.
Move'luyorum ben.
Tamam gel.
Göster.
Bot da gelecek büyük ihtimalle.
Yo yo, bot bot bot.
Ben gidip.
Bot bot abi.
Ha geldi tamam. Yoldayım yoldayım. Shen ulti kullandı.
Biz ultiyi kullanamadık. Onlar attı. 3 ultisi yok. Sen adamsın ya.
Çok güzel çok güzel. Ejder katili Braum skin'i alacağım.
Gelsene Braum bende. Gel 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 gel. Gel gel gel, takıl peşime.
No flash.
Ben açık alayım biraz. Tamam. Dipten gir dipten. EQ atacağım, arkamdan gel, ulti at. Flash atacağı yere.
Tamam.
Go.
Flash yok ki.
E'si var. Yetişmiyor musun amık?
W range'im değil.
Buraya. Gel gel gel. Zhonya'm var. Bir kule hiti al. Bir kule hiti al. Bir daha. Tamam, adamsın sen. Bu kadar ya. Neyse, top lane çok güçlü.
<laughs> Diyebiliriz.
Boş bir şey yapmasın. Flash'ı da var. TP'si de var hani. Shen'in TP'si yokken botta bir oyun çıkarabiliriz. Veya Sett yürüyebilir TP.
Shen'in ultisi de yok şimdi. Drake'i alıyor olabilir mi? Yok. Almaz herhalde ha.
Drake'e görüş almamız lazım bir şekilde. Braum arkaya çık. Görüş almaya çalış. Ben de geliyorum hemen. Sett tamam. Gelmiyor değil mi?
Ne?
Minyon'la level atlayacağım.
Ölme.
Öyle gel.
Tamam. Baran bak ben neredeyim. Flash'ı var mıydı Elkoz'un? Yok. Bekle.
Yok attı ya. EQ ult at.
Go. Sett TP. Biz bunu kestik.
Güzel.
Çok iyi, buna vur. Vurabiliyorsan.
Bana öyle saygısızlık yaparsan kafandan vururum.
Ben stun yedim.
Neyse bir fazla klik attı ileriye doğru ya.
Sende ise yok ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ben mid'e doğru mu buluyorum ha?
Adam adam.
Tamam abi.
Baran yok yok, kule vuracak. Ben aldım kuleyi.
Yok yok bilerek. Oh Hasan at kendine çekti adamı.
Flash'ı yok adamın. Pardon TP'si yok.
Oh! Oğlum aldığım itemlerden dolayı ölmedim he. Oh.
Oha o ne lan? <laughs>
Drake'e falan bakacağız mı?
Aynen aynen, Go Drake hatta sette gelmesin.
Kanka çok akıllıca değil mi oğlum?
MF!
2 AP var Vahit.
MF! Eyüp Dragon'a gel.
Ya nereden
<laughs>
Oynuyoruz burada oyunu.
gördün ya?
Nereden gel?
Allah'ım ya. Yedi atmak istedim ya.
Baran direkt maviye gelse şunu bana aldırsanıza ya.
Ben maviyi alırım. Ben maviyi alırım.
Bana bana.
Flash'ı var bu adamın.
Bana lazım.
Ben de yukarı koy.
Mavi mi?
Tövbe estağfurullah Allah'ım. Ben topa geliyorum. O Pezo'nun flash'ı var mı? Nasıl var ya? Az önce o kadar öldü.
<laughs> Yok o zaman.
Botu kestik. Brown biraz tanklar mı? Ben mi tanklayayım?
Tanklarım kronometrem de var.
Flash'ı var ona göre. Go. Tamam.
Tamam aldık, çık abi. Olur aldın, kestin onu. Kestim.
Öldü öldü.
Okey. Çok iyi. Miss Fortune Jarvan kombosu cidden fazla. E atacak, E atacak.
Lan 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 geçemiyorum. Aha.
Boş.
Geliyorum ölme, geriye kaç tarafa.
At Q, at Q, at Q.
Yani aldın değil. Burası mı gelmedi de sorun. Şurada.
30 saniye Dragon'da olsanıza ya.
Velkoz'un sıçrası yok. Velkoz'un hala sıçrası yok.
Reset alıyorum, bekle. Ne diyorsunuz? Böyle <clears throat> tryhard oyun sarıyor mu?
Aa TP TP arkaya TP geliyor.
Alırız ya.
TP bak. Tamam. Ejder'e dönelim yani. Kaçmam.
Ejder'e dön ya.
Yakaladım yakaladım adamı.
Gerek yok ki kile. O ne lan, hasar vurmuyor.
Ya adamın itemlerinin farkında mı?
Aa bir tane sağ. Aha.
Benim
Çok güzel.
Aa bu ipneyi kes. Küçük küçük mini kes.
Gel gel gel.
Kafa sıçrası yok.
Abi ben ejderi çaldırdım ya. İnanılmaz.
Bir dakika nasıl? Aa.
Aa ben aldık zannettim ejderi.
<laughs> Aa!
<laughs>
Gel alameti gel.
Ne abi yetişmez ki, nereye yetiş?
Senin trollerin daha eğlenceli. Arkadaşlar her zaman troll değil yani, modumuz neyse amacımız neyse ona göre devam yani.
3 tane alırız ya. Ama yetişmez.
Zaten bayağıdır yayın ve videolar atıyorum. Artık anlamışsınızdır yani.
Başta gelseydin alırdım.
Ama takip etmeyi unutmayın yani.
Yine de alırım.
Bakıyorum videolar izlenmiyor, şeyler yapılmıyor falan.
Hemen neş alır mıyız? Hızlı bir neş.
Ya.
Adamlar maviyi alınca bu site'dan gitti lan.
Ya AP kasıyor değil ama.
Mavi savaşı için gelmişler. Baron değil de.
Güzel aldın mı sen?
Salak.
Alametle beraber baron push'umuz yok mu? Topta kalsanıza.
Bota baksanıza.
Topta olay var ya.
Yo oğlum hasar yemiyoruz ki biz.
Tamam biz alamet açtık bir de.
Lan biz aynen midi açıyoruz, ölmeyin oradan.
Biz oyunu bitiririz, ölmeyin. Ölüyorlar gerçi.
Oha bir anda niye böyle yedim lan? Flash kullanmadım.
Çünkü Braum seni kurtarıyordu daha demin.
Sadece ölmeseniz iyiydi ya.
Kurtarır mıydım?
Hayır kurtarıyordum diyor.
Hayır hayır, daha demin kurtarıyordu. Aa Vahit abi montaj çekiyor muyuz Vahit abi?
Olur.
Go bakayım, hadi bakayım şuna. At artık şu sıkımı ya.
Aynen çene.
Pardon ya.
Çene vurdu.
Yok yok. Pardon. Ya Velkoz'un flash'ı var diye flash'ını atmasını bekledim ulti için.
Yok abi flash ya.
Oyun oynamaktan yoruldum anasını satayım.
Ne yapıyor oğlum bu adam?
Salsak mı ya?
Aa bak flash attı.
Öldü.
İkimiz de aynı anda attık ya flash, biliyor musun?
Aynen.
İyi oyuncu kesti ama.
Çarpayım mı adamı bak.
<laughs>
Oğlum ne biçim
Benim sesim düzeldi mi? Sesim düzeldi.
Evet birazcık daha iyi. Lan benim canım yok lan, bu adam ne yapıyor burada?
Geldi. Vursanıza ya. Atak speed'inizi verdim.
Al bunu kes. Devam devam devam. İp. Kes.
Oğlum Eko nerede lan?
Sildim adam haritadan. Bak bir kuleye bir adama, bir kuleye bir adama.
Ya adamı kes işte. Velkoz gel ya. Bir kuleye bir adama diyor ya.
Var abi ne yap?
Geldim geldim bitirdik ya.
Al atak speed, başka bir şey yok sana.
Bak bak kliklere bak. Bak bak kliklere bak, yardım et bana. Neden bana yardım etmiyorsun? Hasan o ipneyi kes.
Hasan çok sinirli.
<laughs> Hasan ne yaptın lan?
Oha. <laughs>
Hasan oha ne yapıyorsun lan?
Hasan adam. <laughs> Adam ya.
<laughs>
Oho, oho, Jhin oynayışa bak.
Oo.
Uy, 23 yaş flash ultisi.
Lan ben 21 yaşındayım gerizekalı.
GG.
<laughs>
Neyse adamlar bir daha gelmez herhalde ya. GG. Son video efsane challenger'lara tokat challenge.
İleride seninle bir Caitlyn Morgana yaparız Caitlyn'e.
Valla son videoda bayağı tryhard güzel bir videoydu bence. İzlenilmesi gereken bir video. İzlemeyen varsa bence bir gitsin baksın veya yayında da görmeyen varsa.
Bu ölüm beşlisinde oynamayacak şampiyon.